H1B profesyonel işçi vizelerinde bildiğiniz gibi bir kota var. Yıllık sadece 85 bin kişiye verilebiliyor. Ancak geçtiğimiz sene başvurucuların sadece %14'ü çekilişten çıkabildi. Bunun sebebi yapılan usulsüzlükler ve çoklu kayıtlardı. Bu yüzden çekilişte çok sahtelik döndüğü ve sistemin değişmesi gerektiği herkes tarafından dile getiriliyordu. Peki nasıl oldu bu problem? Çekiliş süreci şirketlerin 10 dolar gibi az bir ücret ödeyerek kayıt yapmasıyla başlıyordu. Şöyle ki H1B vizesi almak isteyen bir kişi 10 tane şirket bulursa bu 10 şirket kendisi için 10 farklı kayıt yapabiliyordu. Bu durumda şansı 10 katına çıkıyordu. Bu yüzden gerçek olmayan iş teklifleri veya şirketlerin kendi aralarında anlaşarak aynı adaylar için daha fazla kayıt yapması söz konusu oldu. İşte bu sistem artık değişiyor. Artık bir işçi çekilişte sadece bir kere sayılacak. Birden fazla şirket kendisine sponsor olsa bile her birisi ayrı ayrı kayıt yapamayacak. İşçi seçildikten sonra hangi şirketle devam etmek istediğini kendisi seçecek. Göçmenlik Ofisi böylelikle çekilişin daha adil şartlarda yapılmasını amaçlıyor. Kural değişikliği hala yorum aşamasında, yayınlandığında son durumu açıklayacağız. Çekiliş Mart ayında yapılacak. Tarihleri kaçırmamak için duyuruları yakından takip edin derim. Bu kural değişikliği ve H1 ile ilgili sorularınız varsa aşağıda cevaplayacağım. Görüşmek üzere.